Merhabalar herkese. Çocukluğumuzun o güzel lezzeti, evlerimizi mis gibi kokutan anne keki tarifini paylaşmak istiyorum. 5 dakikada malzeme hazırlığı ve hamuru hazır oluyor. Bu tarifi mutlaka denemelisiniz. Nefis maceralarım sunar. Öncelikle 4-5 adet portakalı sıktım. Adet miktarı portakalın sululuk oranına göre değişebilir. Toplamda 1 su bardağı portakal suyu elde etmeliyiz. Kek hamuru için malzemelerimiz: 3 yumurta, 1 su bardağı toz şeker, 1 su bardağı portakal suyu, 1 tatlı kaşığı kadar portakal kabuğu rendesi, yarım su bardağı sıvı yağ, 1 adet rendelenmiş havuç, 1 paket kabartma tozu, 1 paket vanilya, 2,5 su bardağı kadar un. Derin bir kaba yumurta ve toz şekeri alalım. Köpük köpük olana kadar yüksek devirde çırpalım. Kekin en önemli püf noktası yumurta ve toz şekeri iyi çırpmaktır. Bu noktaya dikkat etmeliyiz. Sırasıyla 1 su bardağı portakal suyu, yarım su bardağı sıvı yağ, 1 adet rendelenmiş havuç, 1 tatlı kaşığı kadar portakal kabuğu rendesi, 1 paket vanilya, 1 paket kabartma tozu ekleyip hafif çırptıktan sonra unu da ilave edip çırpalım. Az miktarda sıvı yağ ile borcamı yağladıktan sonra kek hamurunu dökelim. Kenarlarından ve alt kısmından hafifçe vurarak hava kabarcıklarının çıkmasını sağlayalım. Üzerine susam ve dilerseniz ceviz kırıkları dökebilirsiniz.
160 derece önceden ısıtılmış fırında üzeri kızarana kadar pişirelim. Tarifi beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Destek olmak amaçlı kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.